Erkeklerde mihir hakkı olsaydı siz ne talep ederdiniz eşinizden?
Mihir hakkı olsaydı. Bence mihirin tabii yani bir limiti, bir verilen bir sözler oluyor. Yani bu kanunen mi bilmiyorum artık, maddi mi manevi mi, yani bunun kimisi evliliği maddi imkanlar uğruna, yani kişinin durumu bozulduğunda mesela ilk işi ayrılmak oluyor. Dediğim anladın mı? Kimse zora gelemiyor. Yani mihir bence insana verilen bir sevgidir. Öyle değil mi? Saygıdır. Saygının olmadığı yerde ne mihrin bir anlamı var, ne mutluluğun bir anlamı var, ne de ömrün bir anlamı var. O yüzden mihirin en güçlü şeyi saygı olması lazım. Çünkü saygının olmadığı yerde hiçbir şey barınmıyor. Ayrılıyorlar, benim mihir alacağım var diyorlar. Mesela tabii bu genelde bayanların alacağı oluyor. Hani bir şarkı var ya, ne verdin ki ne alasın. Öyle değil mi? 40 belaların içine giriyorlar. Bence buradan herkese sesleniyorum, biliyor musun? Sımsıkı sarılsınlar. Mihir mutluluktur ya. En büyük servet nedir? Mutluluktur yani.
Aynen öyle.
Yani ayrılmayı düşünmesinler. Evlilik de bir ibadet. Ama insanlar tabii rahata çıkınca ayrılmayı düşünüyor. Bir de zorda kalınca ayrılmayı düşünüyor. Aynı yani hayat yollar gibidir yani. Düz yolda gidiyorsun da rampada niye yoruluyorsun? Öyle değil mi?
Evet.
Rampayı da çıkın.
Evet.
Ömür bence güzel. Ayrılmasınlar. Yani boşanma daireleri açılmasın. Bol bol nikah daireleri açılsın. Ama kime diyeceksin? Herkesin hayali var. Hep annem gibi bir eşim olsun istiyor. İşte herkesin de bir hayali var. Babam gibi bir eşim olsun istiyor. Öyle bir dünya yok ama öyle bir dünya yaratabilirsin sen.
Evet.
Ama bu sabırlı oluyor, biliyor musun?
Evet.
Neyse, teşekkür ederim.